Sağ as. Babaannenizin en sevdiği. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Yeşilçam filmlerine bakacağız. Türk sinemasının filmleri bok gibi. Aa, nasıl oldu?
Oo, bir dakika.
Ne dedin sen?
Ne dedim ya?
Vatan haini! Ben bununla ilgili belgesel izlemiştim bu arada. Hemen ince o infoyu da vereyim. Mesela, neyse dedim boş verin şu dünyayı kurtaran bir tane adam var abi.
Ama merak ettim şu an.
Çetin İnanç, tamam mı? Bu adam diyor ki bize ama Hollywood'da filmler tutuyor. Çok mantıklı. Yani Hollywood'da filmler tutuyor. Türkiye'de niye tutmasın diyor. Copyright falan yok. Adam gidiyor. Indiana Jones'un müziğini kullanıyor. Star Wars'un sahnelerini. Cüneyt Arkın'ı alıyor. Sinemada Star Wars açıyor arkaya. Cüneyt Arkın'a kaskı geçiriyor. Kullan yap diyor.
Bilinmeyen bir güç bizi kendine çekiyor. Dünyadan çok uzaklaştık. Göstergeler çalışmıyor.
Peki davalık olmuyor mu bu yüzden?
Yok, hiçbir şey olmuyor. Bayağı şey filmler yapıyor böyle. Dünyayı kurtaran adam, yok bilmem Rambo'nun çakması.
Rocky'nin çakması da var.
Rocky'nin çakmasını yapıyor. Adını Kara Şimşek koyuyor.
Of.
Birinin ismini alıyor, diğerinin yani böyle cross.
Yani böyle yani.
Çok iyi.
Hani adam Hollywood Amerika'da oturanlar böyle der ki oğlum hangimiz şikayet edeceğiz bu adamı? İsmi aldı sizin şeyin.
Biraz ciddi olamaz mısın sen? Dünyamızı
O patlama Cüneyt Arkın'dan çıkmadı değil mi?
Cüneyt Arkın bir bağırdı orada.
3 kilo dinamit koymuşlar.
Bu film dünya tarihinin en kötü filmlerinden biri olarak gösteriliyor. Bu filmde Cüneyt Arkın'ın ayağından asıldığı bir sahne var. Akrepler var yerde, tamam mı? Düşünce akrepler bunu yiyecek. Adamlar akrep bulamamışlar. Hamam böceklerine akrep fotoğrafı bağlamışlar.
Peki bu gerçek mi?
Gerçek.
Nasıl değil oğlum, akrep koymuş.
Değil bu. Bununla ilgili bunu okuduğuma eminim.
Harbiden yalnız akrep değil.
Akrep değil ama.
Akrep değil.
Abi akrep değil lan hakikaten.
Kaç tane Cüneyt Arkın var abi?
Cüneyt Arkın'ın babası sadece Cüneyt Arkın olabilir.
Bu film de çok manyak bir şeydi ya, ben bunları hatırlıyorum. Bak ben de bunları izledim. Kutsal atını buluyor bu adam. Kutsal atını oluşturmak için ahırda 40 gün boyunca güneşsiz ortamda atını temizliyor. Ve o at ya siyaha ya da komple beyaza dönüşüyor.
<laughs>
Ve o en perfect at oluyor yani. Sonra bu adam doğuyor ve herkesin ırzına geçiyor.
Gandalf'ın atı.
Şeyi hatırlıyor musunuz? Kesin biliyorsunuz. Tarkan Ahtapot.
Aa, favori.
Aa, bilmez miyiz ya?
Bir nesli ahtapottan korkutan sahnedir o.
Peluş ahta
Bak şu aşağıda Tarkan filminin ünlü ahtapot sahnesi nasıl çekildi?
nasıl çekildi ama.
İster anlatmak isteyen var mı bunun üstüne?
Bir plastik fabrikasına gider ve oradaki görevlilerden çekmekte oldukları film için dev bir ahtapot yapmalarını isterler. Bu istek üzerine mekanizma tasarlanamaz. Hareket etmesini sağlayan herhangi bir mekanizma.
Battal Gazi'nin kılıcını taştan çıkarttı. Excalibur.
No. Please.
Acaba çıkabilecek mi? 1974 yılında dayılarımız.
Çıkarabileceğini bildiğim halde heyecanlanıyorum. Bu normal mi?
Ben de şu an heyecanlandım. Cart diye çıkarttı vallahi hiç.
Geldi. Of.
Sıfır efor.
Tertemiz.
Zülfikar Online. Türkiye'nin en fantastik filmlerini çekmiş bu adam olabilir ya.
Ne?
Her filmde böyle direkt akılda bırakan bir şey var. Mesela bu filmde de ne oluyor adam biliyor musun? Adamın elini eziyorlar. Sonra adam o ulu demirci tarafından ona demir eldivenler yapılıyor. Sonra kaplan stili dövüşmeye başlıyor.
Evet. Kaplan pençesi.
Oha, <laughs> ben bunları bilmiyorum ama
Buradan çıkıyor, evet.
Oğlum neler neler gördü bu ülke, senin haberin var mı?
videoyu ben.
Millet Cüneyt Arkın diye ölüyordu.
Bu biraz dandik.
Ama bu filmdeki anlam karmaşası hepinizin kafasını bulandıracak. Killing.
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 Ya muhtemelen Killing'den
Aynen.
Killing.
Killing.
almış ölüm falan bir şeyler.
Yapmasın ya.
Ve konuyla hiç alakasız bir iskelet adam. Killing kötü adam bir de yani. Baş kötünün adını vermişler filme yani.
Bunlar maddeyi faal duruma getirecek formülün tamamı değil.
Delirdin mi sen? Neler saçmalıyorsun? Şimdi seni gebertirim.
Ya böyle çok çok duygu karmaşası yok mu fragmanda? Böyle birine söylüyor, karı bağırıyor.
Şu an şimdi ise dumanlar içinden biri geliyor. Acaba kim?
Sakın benden korkma oğlum. Shazam de! Shazam!
Shazam Superman'e dönüşüyor.
Ama adamlar
Ve Daredevil maskesi takıyor. Bütün fragmanı izleyenler şu an karar veriyor bu filme gitmeleri gerektiğini.
<laughs> Evet Green, ama korkacak bir şey yok bebek. Kadınlara zararım dokunmaz benim. Ne o, bana tabanca mı çekiyor?
Defol yoksa ateş ederim.
Bebek, hadi. <laughs> İşte Kling'in ölmezliği burada bebek. Senin silah çekeceğini önceden kestirip sen gelmeden kurşunları aldım.
Adamın süper gücü bu.
İnsanların silah çekeceğini düşün, mermilerini çıkartmak silahdan. 724 IQ.
Yani silahı almıyor oradan.
Şimdi söyle.
Bilmiyorum.
Beni konuşturacak başka bir silahım var bebek. Dudaklarım.
Adam aşık olacak aşık olacak yanlışlıkla. Evet, şimdi ikinci süper kahraman filmimize geçiyoruz. 3 dev adam. Spider-Man var. Rey Mysterio kostümlü bir adam vardı.
Evet.
Hatırlıyor musun? Savaşıyordu.
Ve yani Spider-Man'ın örümcekle hiçbir alakası yok.
Örümcek çocuk ruhlu bir delidir. Hep maske takar.
Bak bu. Tekrar geldi.
Örümcek çocuğu. Çaklı örümcek adam çakı çekiyor mantık.
Ya bak şu giriş beni her zaman yakalıyor ya bak.
Bu kadar kendinden emin olmayan bir süper kahraman ki yani.
Baştan kaybetti yani.
Evet başla. <laughs> Örümcek hislerim devreye girdi. Örümcek adam var ya, sıfır ya, hiçbir özelliği yok yani. Dövüşmeyi falan da bilmiyor yani.
Evet, default man böyle.
Man sadece.
<laughs> Man.
Kara Şimşek. Fragmanı bu ama official fragmanı.
Kara Şimşek yazıyor, sen böyle şeyi bekliyorsun. Sonra Rocky geliyor, seni yumruklamaya başlıyor.
Kara Şimşek. Türk sinemasında ilk defa büyük fedakarlıklarla gerçekleştirilen boks filmi.
Bütün fedakarlıklar.
Fedakarlıklar bu.
2 tane boks eldiveni aldık.
Kara Şimşek. Sinemamızda gerçek bir şampiyon. Serdar.
Bir de burada da çok büyük bir duygu karışımı var yani. Böyle. Serdar geliyor şampiyon ama sonra fakir ve sinirli. A**ına koyayım gidiyor sana sikerim lan.
Ya! Bak bu da neydi?
Malizio Martino.
Nereden hatırlıyor oğlum? Ruh hastası o zaman.
Amansız bir mücadelenin, kadersizlerin, gurbetçilerin, sevilen, sevilmeyen insanların filmi.
Malizio Martino bütün film boyunca karılarla yiyişiyor, içki içiyor.
Aa evet.
Bu eleman bütün bak vince tırmanıyor bu adam.
Götünü yıkıyor. Vince tırmanıyor falan.
Öbür adam <laughs> asla yenilmem ben falan yapıyor böyle.
Ustası var Serdar'ın, tamam mı? Diyor ki daha fazla böyle yapamazsın, başaramazsın.
Daha fazla. Daha çok koşman lazım. Martino çalışıyor.
Serdar poşet giymiş her tarafına. Sahilde koşuyor. 15 kilometre.
Ama meanwhile Martino Martinisini yudumluyor.
Malizio Martino. Evet.
Of nasıl bir cümle kurdum var ya.
Efsane.
Oğlum <laughs> bunu kuramayacağım diye çok korkmuştum.
Hakikaten bold efsane. <laughs>
Turnuvada en son bununla karşılaşıyorlar. Onu da dövüyor. En sonunda dün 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 dün.